Çocuklar merhaba, ben Osman Barak. Bu dersimizde sizlerle çok güzel bir okuma yapacağız. Hiç vakit kaybetmeden başlıyorum. Bakın Batman bize burada okumamız için bir şeyler yazmış. Hadi bunları sırasıyla okuyalım. En baştan başlıyorum. Neydi bu? E, E, U, U, A, A, K, K, İ, İ. Bakın bugün de hangisiyle alakalı okuma yapacağız? Hmm, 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 hmm sesiyle alakalı okuma yapacağız çocuklar. Bakın Batman derken ağzımızdan hmm sesi çıkıyor. Nane derken ağzımızdan hmm sesi çıkıyor. Nalan derken ağzımızdan hmm sesi çıkıyor değil mi? Evet. Hadi şimdi gelin buradaki harfleri birleştirerek okumaya başlayalım. Ne yapacağım? Önce burayı, daha sonra da burayı okuyacağım. Başlıyorum. E, N, E, N, E, N, N, N. İkinciye geldim. A, N, A, N, A, N, An, An. İ, N, İ, N, İn, İn, İn. Diğerine geldim. N, E, N, E, N, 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 M, A, M, A, Na, Na, M, I, M, I, Ni. Bakın yaptığım sadece harfleri arka arkaya okumak çocuklar. Siz de bu şekilde yapıyorsunuz. Diğerine geldim. An, la, an, la, anla, anla. Devam ediyorum. En, li, en, li, enli, enli, enli. Devam ediyorum. K, L, K, L, kale, kale. Devam ediyorum. Ek, li, ek, li, ekli, ekli, ekli. Çocuklar siz de benim gibi okuyabilene kadar tekrar ediyorsunuz. Hemen bu sayfayı geçiyorum. Geldim buraya. Burada da bizi Bilgiç karşılamış. Bilgiç bakın sinirli bir şekilde galiba buraya bir şeyler yazmış. Ve muhtemelen bizden burayı hatasız okumamızı istiyor. Yoksa bize kızacak gibi. Bakın kaşları çatık biraz Bilgiç'in. O yüzden hiç hata yapmadan okuyalım. Başlıyorum. Na, ne, nane, nane, an, ne, anne, anne. Bakın çocuklar siz artık anne yazmayı ve okumayı öğrendiniz. Aslında bunu yazıp annenize bir sürpriz yazabil- yapabilirsiniz aslında. Bence bir kağıda anne yazıp bunu annenize götürüp hediye olarak verebilirsiniz. Bu onu çok mutlu edebilir. Diğerine geliyorum. Ni, ne, ni, ne, nine, nine. Devam ediyorum. Nil, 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 Nil. Nak, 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 nak. Nek, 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 nek. Kan, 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 kan. Ken, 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 ken. Kin, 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 kin. Elini, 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 elini. Anneni, Anneni, anneni. Bakın upuzun bir kelime ama parça parça okuyunca ne kadar da basit oluyor değil mi çocuklar? Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Devam ediyorum. Na, ne, li, na, ne, li, naneli. Bu sayfayı da geçiyorum çocuklar. Geldim buraya. Burada da beni Tweet'i karşılamış. Ne demiş bize Tweet'i? Aşağıdaki cümleleri okuyunuz. Çocuklar hızlı bir şekilde okuyorum. Daha sonra siz okuyacaksınız. Anlaştık mı? Videoyu durdurup siz okuyacaksınız. Başlıyorum. Nil, eline, lale, al. Kaan, elin, lekeli, ekin, nane, ek, Ali, anneni, anla, İlke, ninene, elli, inek, al, Nil, ile, Nalan, alana, in. Çocuklar bir kez de hızlı okuyorum. Nil, eline, lale, al. Kaan, elin, lekeli. Ekin, nane, ek. Ali, anneni, anla. İlke, ninene, elli, inek, al. Nil, ile, nalan, alana, in. Çocuklar siz de bu şekilde okuyabilene kadar tekrar ediyorsunuz. Umarım sizin için güzel bir ders olmuştur. Hepinizi kocaman öpüyorum ve çok seviyorum. Hoşça kalın.